Evet, bugün güne erkenden yine ameliyathanede başlıyoruz. İki ameliyatla başlayacağız güne. İlk ameliyatımız bir endometrium kanseri, yani rahim kanseri hastamız. Bu hastamızda bir laparoskopik cerrahi yapacağız. Ardından yapacağımız hasta idrar kaçırması ve sarkması olan bir hastamız. Bu hastada da sadece vajinal cerrahi, yani karında bir kesi olmadan alttan yapacağımız cerrahilerle hem sarkmaları hem de idrar kaçırmasını tedavi edeceğiz. İdrar kaçırması şikayetleri eğer ameliyata uygunsa dramatik bir şekilde hızlıdan geçebilmektedir. Bu hastalar ameliyattan sonra uyandıklarında ilk tuvalete gittiklerinde dahi o farkı görebiliyorlar. Bugün de hastalarımıza güzel bir cerrahi uygulayıp güne kliniğimize devam edeceğiz. Evet, e, bugünkü ameliyatlarımızı bitirdik. İki ameliyatımızı da planladığımız gibi gerçekleştirdik. İlk ameliyatımızı laparoskopik olarak tamamladık. E, Yaklaşık bir saat süren bir ameliyatımız oldu. İkinci ameliyatımızda bir buçuk saatlik bir ameliyat. Tüm detayları istediğimiz gibi yaptık. Birazdan iki hastamızı da e, odasında göreceğiz. Ondan sonra kliniğimize geçip bekleyen hastalarımıza buluşacağız.